Herkese merhaba. Bugün yepyeni bir anime incelemesiyle karşınızdayım. Arkadaşlar böyle oyun incelemeleri, anime incelemeleri üzerinden bir kategori oluşturmaya çalışıyorum YouTube sayfamda. Tabi ara sıra başka konulara da böyle giriyorum. İşte mesela en son Türkçe oyunlarla ilgili bir video çekmiştim. Türkçe dil desteği isteyen arkadaşların neden bunun mümkün olmadığını uzun vadede onu anlatmıştım. Yani bu içeriklerin devamının gelmesi için kanala abone olmanızı rica ediyorum. Çünkü biliyorsunuz önce bir bin aboneye ulaşabilirsem daha çok öne çıkma şansım olacak. Ara sıra böyle istatistiklere baktığımda daha çok böyle abone olmadan izleyenlerin çoğunlukta olduğunu görüyorum. Yani neredeyse yüzde seksen doksana yakın abone olmayanlar videoları seyrediyor. Yani sizden tek dileğim alttaki sağ altta abone ol şeyine tıklamanız. Yani hiç zamanınızı bile almayacak. Bunu sizden rica ediyorum. Öncelikle başlarken bunu hatırlatmak istedim. Ondan sonra göreceksiniz ki hem içerikler daha da kaliteleşmiş olarak devam edecek, hem de ben de böyle farklı formatlar bulup programlara devam etmeye çalışacağım. Bu hafta size bahsedeceğim anime benim üniversiteye hazırlandığım yıllarda böyle on yedi on sekiz, daha doğrusu liseden biraz geç mezun olduğum için çift dikiş yaptım. on sekiz diyelim. Hazırlandığım sıralarda izlediğim bir anime. Love Hina, mangakası Ken Akamatsu. Özellikle takip ettiğim, sevdiğim mangakalardan birisi. Shonen, haftalık Shonen dergisinde yayınlanan bir manga bu. Yani bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yayınlanıyor. Yani çok sevildiği için daha sonra tabii ki manga ciltli olarak kitaplaştırılıyor ve iki yıl sonra animeye uyarlanıyor. Önceden bir uyarı yapmakta fayda var. Aslında yetişkinler için daha uygun bir anime. Yani on sekiz yaşın üstüne hitap eden bir anime daha çok. Yani bu anime literatüründe harem denilen türde ve ecchi yani çıplaklık içeren bir anime. Komedi türünde bir animenin konusuna gelecek olursak ana karakterimiz Keitarou Urashima adında bir genç. O da on yedi on sekiz yaşlarında. Daha küçük yaşlardayken, çocukken böyle parkta oynadığı sırada oyun arkadaşı olan kıza bir söz veriyor. Yani karşılar, yani birbirlerine karşılıklı bir söz veriyorlar. Kız işte diyor ki bana söz ver, yani büyüyünce birlikte diyor Tokyo Üniversitesi'ne gidelim. Yani kız zaten şey mahalleden taşınıyor, bir daha büyük ihtimal uzun yıllar birbirlerini göremeyecekler. Yani Keitaro'dan kız bu şekilde bir söz alıyor ve Keitarou bunu hayatı boyunca hiç unutmuyor. on yedi on sekiz yaşlarına giriyor ve Tokyo Üniversitesi sınavlarına girmek için çalışmalara başlıyor. Fakat Keitarou artık iki yıl, üç yıl ne kadar denerse denesin Tokyo Üniversitesi'ne girmeyi bir türlü başaramıyor. Zaten Tokyo Üniversitesi'ne girmek de anladığımız kadarıyla çok zor. Bu arada bir parantez açarak Japonca ile ilgili şöyle bir bilgi vereyim. Yani bu animede Ronin kelimesini çok fazla duyuyoruz. Ronin daha çok efendisiz kalmış ya da kendi yolculuğuna çıkmaya karar vermiş ya da işte efendisine itaat etmeyen samurayların düştüğü konuma deniyor. Bu aynı zamanda modern Japonca'da üniversiteye böyle birinci kez, ikinci kez giren, işte üçüncü kez giren kişiler veya işte işsiz kişiler için de kullanılabilen bir kelime. Bu da bir ek bilgi olarak bulunsun. İşte Keitarou babaannesinden bir telefon alıyor ve bir otelleri olduğundan bahsediyor. Daha doğrusu kaplıcaları olan bir dinlenme tesisi gibi bir yer. Yani Keitaro'yu buraya müdür yapmak istiyor. Fakat Keitarou gittiğinde oranın bir kız yurdu olduğunu öğreniyor. Yani bu Hinata yurdunda kalan kız öğrenciler de pek böyle kendilerinin erkek bir yurt müdürü tarafından yönetilmesini istemiyorlar açıkçası. İşte kız yurdunda kalan öğrencilerden Kitsune mesela Ayyaş biraz sinir bozucu bir karakter. İşte Naru çabuk öfkeleniyor mesela bu durumlarda. İşte sürekli kılıçla oynayan e, kendo öğrencisi Motoko adında bir kız var. Dolayısıyla Keitarou bayağı bir zorluk yaşıyor ilk etapta. Ancak kızların her türlü taciz ve saldırılarına karşı Keitarou pes etmiyor. Aksine onlara kötü de davranmıyor. Aksine iyi davranarak onlara yakınlaşmaya çalışıyor ve iyi bir yurt yöneticisi olmak için gayret ediyor. Yani sonunda kızlar da ikna oluyorlar Keitaro'nun varlığına. Yani onu bir şekilde benimsiyorlar. Ama tabii ki Keitaro'nun derdi bunlarla bitmiyor. Çünkü e, verdiği bir söz var çocukluktan. Kız öğrencilerden Naru Narusegawa'nın da Tokyo Üniversitesi'ne hazırlanmaya çalıştığını öğrenen Keitarou onunla daha böyle yakın bir ilişki kurmaya başlıyor. Yani ikisi bir şekilde artık bir çalışma arkadaşı oluyorlar. Bir aralarında yakınlaşma olsa da Keitarou aslında çocukken verdiği söze de bir şekilde bağlı kalmaya çalışıyor. Karakterlere genel olarak bakacaksak işte Keitarou ana kahramanımız. Çocukluktan kız arkadaşına söz veriyor Tokyo Üniversitesi'ne gireceğine dair. Ama işin kötü yanı kızın ne ismini hatırlıyor ne cismini hatırlıyor. Ama bir şekilde gittiğinde Tokyo Üniversitesi'nde tekrar buluşacaklarına inanıyor. Naru Naruswgawa için animenin ikinci karakteri diyebiliriz. Genelde Keitarou ile aralarındaki ilişki dramatik yapıyı yoğunlaştırıyor, animeyi şekillendiriyor. O da geçmişte çalışkan bir lise öğrencisi. O da Tokyo Üniversitesi'ne hazırlanıyor verdiği bir sözden dolayı. Animenin kendocu kızı Aoyama Motoko benim o zamanlar çok sevdiğim karakterlerden birisiydi. Acayip böyle kanım ısındığı için hatta göreceğiniz üzere MyAnimeList sıramda en sevdiğim karakterler arasında hala ilk onda mevcut duruyor. Manganın başlangıcı itibariyle kasvetli ve atletik on beş yaşında bir lise ikinci sınıf öğrencisi Aoyama Motoko. Yani Hinata Han'ın da üç yüz iki numaralı odada kalıyor ve sürekli onu zaten şeyle görüyoruz. Geleneksel kıyafetleri ve elindeki bokken, yani alıştırma yaptığı, kendo için alıştırma yaptığı tahta kılıçla görüyoruz. Başkaları tarafından da zaten kendo kızı Motoko olarak adlandırılıyor. Shinmei Ryu dövüş okulunun ana ailesinde doğmuş bir karakter.
Japonya'da iblis avcısı ve şeytan korucuları olarak tanınan bir aile. Yani okulun mülkiyetini devralmak, sıradaki kılıç ustalarından birisi olmak en büyük hayalinden birisi. Mutsumi Otohime de yani geleneksel bir Japon kadını kişiliğiyle karşımıza çıkan karakterlerden birisi. Okinawa'da yaşayan yirmi bir yaşında, yani nazik, kırılgan, beceriksiz, biraz da böyle yumuşak dilli bir kadın karakter. Matsumi kendisini ölmüş gibi gösteren böyle katatonik bayılma nöbetlerine yatkın bir karakter. Keitarou gibi o da Tokyo Üniversitesi'ne girmeye hazırlanıyor. O da üç yıldır çalışan ve kazanamayan, yani onun için de Ronin diyebiliriz. Otohime'nin başarısız olmasının sebebi sınav sırasında kansızlığa yenik düşüp bayılmak gibi basit hatalardan kaynaklanmakta aslında. Yoksa şey böyle kafası çalışan şey o, o konuda sorunu olmayan bir kız. Mitsune Konno da animenin ilginç karakterlerinden birisi. Takma adı Kitsune, yani Japon mitolojisinde çok geçen bir tilki, öyle bir lakabı var. on dokuz yaşında yazarlık yapmaya çalışan ama hiçbir şey <laughs> yapmayan bir karakter diyebiliriz. Biraz ayyaş, böyle vurdum duymaz, rahat tavırları olan bir kız karakter. Yani asalak bir bekar hayatının yaşadığını söyleyebiliriz onun için. Yani Keitaro'yu pek böyle umursama, umursamaz görünse de aslında onunla böyle alay ederek günlük böyle eğlencesini yerine getiren karakterlerden birisi. Ee, aslında şey iyi niyetli bir karakter bir bakıma. Çünkü Keitaro'yla Naru'nun arasını yapmaya çalışıyor. Bazen böyle yapmamaya çalışıyor gibi görünse de, böyle pislikler yapsa da aslında tek niyeti ikisinin arasının iyi olması ve tabi bazı zaafları da var. Mesela sürekli at yarışı oynaması gibi. Koala Su, Hinata Hanı'nda kalan küçük ortaokul öğrencilerinden birisi. Zaten şey sarı saçları böyle siyahi teniyle biraz ilgi çekiyor. Polinezyalı bir göçmen çünkü kendisi. Her zaman yaramazlık yapan, bir anda böyle en olmadık işler ortaya çıkarabilen, biraz zeki, bir şeyler icat edebilen, çok enerjik, yenilikçi bir genç diyebiliriz onun için. Kaplumbağalara karşı da özel bir sevgisi var. Sürekli bir kaplumbağa ile oynarken kendisini görebiliyoruz. Shinobu Maehara ise ilk etapta böyle çok çekingen görünen bir kız çocuğu olsa da kendine olan güveni, yani özgüveni ilerleyen bölümlerde biraz daha artıyor. Aslında o karakter üzerinden biraz insanın kendine güvenmesi veya bunu nasıl başarabilir onu izliyoruz. Shinobu'nun hikayesinde ailesinin, anne babasının boşanmak üzerinde olduğunu ve şehri terk etmeleri gerektiğini görüyoruz. Fakat Shinobu Hinata Oteli'nde kalmayı tercih ediyor ve bizimkilerin arasına katılıyor. Haruko Urashima ise adından da anlaşılabileceği üzere Keitaro'nun teyzesi. O da yurtta çalışıyor. Naru gibi sinirli bir karakter.
Sürekli sigara içerken görüyoruz. Ama şey böyle daha çok dingin, sakin bir görüntüsü var. Ama böyle öfkelendiğinde o da çok fena oluyor. Genel olarak karakterler böyle. Bu önemli karakterler arasında geçiyor anime. İşte bazı yan karakterler de var tabi. İşte mesela Keitaro'nun iki salak arkadaşı var. Onun gibi tembel. Sürekli Keitaro'nun aklını karıştırmaya falan çalışıyorlar onlar da. Anime genel olarak eğlenceli animelerden birisi. Yaklaşık üzerinden yirmi beş yıl geçmiş diyebiliriz. Artık eski diyebileceğimiz bir anime. Yer aldığı kategori arasında önemli bir yere sahip kült bir anime diyebiliriz. Daha çok böyle dating temalı böyle video oyunlarına da konu olmuş bir anime. Yani yaratıcısı Ken Akamatsu'yu ben zaten o zamandan beri takip ediyorum. Daha sonra da Mahou Sensei Negima adında bir anime yaratmıştı. Önce manga serisi olarak çıktı. Hatta ben hatırlıyorum Remzi Kitabevi'ne Mahou Sensei Negima'nın İngilizce mangaları geliyordu. Biz de satın almıştık o zamanlar. Okuyorduk. Daha sonra da animeye uyarlandı yine Mahou Sensei Negima. Ondan önce ise mesela Ai ga Tomarani adında bir manga serisi vardı Ken Akamatsu'nun. Onu okumuştum. O da aslında yine benzer bir tema içeriyor. Böyle grafik sanatçısı, çizer olan bir gencin bilgisayarda çizdiği bir kızın böyle bir gün gerçekleşip monitörden fırlayıp böyle kanlı canlı karşısına çıkması ve ona aşık olması üzerine işlenen bir konusu vardı. Akamatsu böyle aşık karakterleri seviyor. Etrafında çok kadın bulunan karakterler yaratıyor genelde. Negima da öyle mesela. Kızların olduğu bir büyü okulu izliyoruz. İşte ergen yaşlarda bir erkek çocuk öğretmenleri. İşte Love Hina'da dediğimiz gibi bazen aklım Japoncasına gidiyor. Robo Hina olduğu için ben de Love Hina diyorum. Erkek karakter görüyoruz ve etrafında bir sürü kız görüyoruz. Bir kız yurdunun müdürü olarak karşımıza çıkıyor. Ai ga Tomarani'de de benzer bir durum var. Akamatsu bu durumları yaratmayı seven bir mangaka zaten. Keitarou da büyük ihtimal böyle kendi kişiliğinden yola çıkarak yarattığı karakterlerden birisiydi. Çünkü benzer olarak böyle çok çizimler karşıma çıkmıştı daha önce araştırdığımda. Yani izleyeceğiniz süreçte acayip böyle keyif alabileceğiniz animelerden birisi. Çok uzun değil. Yanılmıyorsam yirmi dört ya da yirmi altı bölüm ama daha sonra çıkan ovaları var. Robo Hina Again diye bir şey çıkmıştı hatırlıyorsam, orijinal video. Onda ise Keitaro'nun kız kardeşini falan görüyorduk. Daha doğrusu üvey kız kardeşi gibi bir şeydi. Yine ortalığı karıştıran bir karakter olarak karşımıza çıkıyordu. İşte Xmas Special, yılbaşı özel ya da işte yaz tatiline gittikleri böyle özel bölümler mevcut. Yani ana hikayeden bağımsız, tamamen fan made, yani fanlara yönelik yapılmış animeler, videolar diyebiliriz. Şöyle bir ayrım var. Biz O A V ya da O V A dediğimiz orijinal anime video ya da orijinal video anime dediğimiz genel olarak Japonya'da D V D olarak yayınlanan üç dört bölümlük animeler oluyor. Yani televizyonda gösterilmek için değil de daha çok böyle insanlara özel olarak yaratılan animeler diyebiliriz O V A'lar için. Zaten uzun bölümlü olanlar on iki ve üzerine T V serileri olarak adlandırılıyor. Yani Love Hina'yı dediğim gibi böyle eğlenme amaçlı izleyebileceğiniz eski böyle artık kategorisinde kültleşmiş animelerden birisi diyebiliriz. Görselliği de çok güzel. Beni tatmin ediciydi. Fakat ses ve müzik bakımından biraz böyle sorunları olduğunu hatırlıyorum. Özellikle böyle açılış şarkısındaki böyle ses bozuklukları hemen böyle fark edilebiliyor. Yani yeni böyle remastered edilmiş bölümleri var. Blu-ray ya da H D formatında. Onları bulabilirseniz izleyin. Daha güzel. Dediğim gibi ben bu animeyi izlediğimde on sekiz on dokuz yaşlarındaydım ve o zamanlar stream üzerinden anime izleyemiyorduk. Öyle siteler yoktu. İnternetten indirebiliyorduk. O zaman daha A D S L bile yoktu, size öyle diyeyim. Telefondan <laughs> internete bağlanabildiğimiz dönemlerdi. Yani A D S L'e geçmiş bile olsak anime indirmek çok kolay değildi. Torrent işleri falan daha yeni yeni çıkıyordu. Türkiye'de zaten bulamıyorduk. Televizyonlarda yayınlanabilecek animeler değildi bunlar. Daha çok işte anime forumlarına girip oradaki takas bölümlerini değerlendiriyorduk. İşte atıyorum benim elimde Chobits diye bir animenin full sezonu var. Atıyorum Hellsing'in tüm bölümleri var elimde. Bunların hepsini zaten toplasan yirmi otuz C D falan oluyordu eskiden. Şimdi bir flash diske kaç tane bölüm atıyorsun? O zaman bir C D'nin içine iki bölüm, üç bölüm sığdırıyordun ki onların da böyle video kaliteleri, çözünürlükleri çok kötüydü. Belki de ben Robo Hina'yı izlediğimde böyle üç yüz yirmiye çarpı bilmem kaç piksel, böyle çok hani kaba tabirle tost makinesiyle çekilmiş derler ya. Öyle bir görüntü kalitesinde seyretmiştim ilk defa. Tabii daha sonra böyle D V D'lerini satın almıştım. Sevdiğim animeleri böyle bulabildikçe almaya çalışıyorum imkanım oldukça. Öyle bir dönemde izlediğim, o yüzden böyle her zaman hatırladığım ve sevdiğim animelerden birisi. Size de tavsiye ederim. İzlerseniz ve de yorumlarınızı belirtirseniz çok sevinirim. Başka bir e, anime inceleme videosunda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız ben bu şekilde incelemeler yapmayı sürdürürüm. Yani özellikle böyle çok popüler olan animelerin yani daha çok böyle izlenme tık alacağının farkındayım ama ben biraz daha böyle hem yetişkinlerin de anime kültürü de bilgilenmesi, bir şeyler öğrenebilmesi adına, onlara hitap edebilmesi adına geçmişteki animelere biraz daha odaklanmaya çalışıyorum. Yani önceki videoda da demiştim zaten, iki bin ondan sonra çok anime izlemedim. Elbette izliyorum hala ama dediğim gibi böyle daha çok kendi sevdiğim animeler üzerinden gideceğim. Tabi zaman zaman gündemde olan işte Jujutsu Kaisen'dir, bilmem nedir, böyle daha popüler Animeleri, shonenleri incelemesini yapacağım. Ama mesela yani bir Naruto'nun incelemesini zaten her yerde bulabilirsiniz. Birileri yapmıştır, görüşlerini sunmuştur. Ki Naruto başladığında bile biz Naruto'yu takip ediyorduk. İlk sezonundan beri takip ettiğim bir shonen'di. Yani her hafta biz dattebayo Fansub'tan şey çeviri beklerdik. Her perşembe geceleri falan çıkıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Yani haftada bir bölüm izliyorduk ve bir hafta biz Naruto bekliyorduk. Ama tabii artık eskisi gibi yine beklediğimiz animeler var. Artık böyle tamamlanmasını ve böyle artık hepsinin, bütün bölümlerin yayınlanmış olmasını bekliyorum. Size de öyle tavsiye ederim. Çünkü artık beklemek bir süre sonra insanı yoran bir şey oluyor. Başka bir videoda dediğim gibi görüşmek üzere. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.